Siz zaman zaman bazı açıklamalar yapıyorsunuz ve sonrasında da genelde tepki alıyorsunuz. İşte sosyal medyada da takip ediyoruz. Ee, bayağı bir e, tepki geliyor ama benim gözlemlediğim kadarıyla, ki ben de sizi uzun zamandır takip eden biriyim. Ee, genelde yapılan yorumlarla sizin anlattıklarınızın aslında birbirinden farklı olduğunu gözlemliyorum. Yani siz diyorsunuz ki bir program, acaba diyorum ki bu televizyon programlarının hani süresi kısıtlı da bundan mı yaşanıyor bu sıkıntı, insanlar mı anlayamıyor, siz mi kendinizi tam anlatamıyorsunuz mesela? E, diyorsunuz ki siz evrimden bahsediyorsunuz. Aslında bahsettiğiniz şey sadece insanın yaratılışı ile ilgili bir e, süreç oldu, yarat- bir süreç olduğunu söylüyorsunuz.
İlgili,
Yoksa hani bu ilgili ayetler, yoksa hani insanların ortak, bütün canlıların ortak atadan geldiğiyle ilgili o Darwin'in söylemi siz kesinlikle kabul etmiyorsunuz.
İlgili ayetlerle kesinlikle. <laughs> Kesinlikle yok tabii.
Ama akıllarda kalan Abdülaziz Bayındır evrim teorisi vardır dedi ya da işte Kur'an'da vardır dedi gibi bir söylem kalıyor akıllarda. Ya da mesela hocam şirkten bahsediyorsunuz siz. Diyorsunuz ki işte hani şahısları kutsallaştırmayalım. Benim anladığım bu.
Tabii, tabii.
Yazdıkları eserlerde eğer Kur'an'a uymayan şeyler varsa bunları ayıralım diyorsunuz.
Tabii.
Bunları şey yap, yapalım, eleştirebilelim diyorsunuz. Ama vay efendim işte şu şu kişiyi red, evet reddiye e, yaptı filan gibi e, söylemler oluyor.
Kafiri
Niye böyle oluyor hocam? Neden anlaşılamıyorsunuz?
yok, anlaşılamama diye bir problemin olduğunu düşünmüyorum. Eğer öyle olsa e, herhangi bir dini birikimi olmayan bunca e, insan e, içselleştirmiş olmaz bu konuları. Yani e, bugün bize karşı çıkanların büyük bir bölümü elindekilerini kaybetme korkusuyla karşı çıkıyorlar. Mesela o Abdülaziz Bayındır Darwinisttir diye iftiranın atıldığı bir televizyon programında aslında onların dediklerini, dediklerini onaylayacak en küçük bir cümle bile yoktur. E, cevap veremedikleri için, yani e, takipçilerimiz gayet iyi bilirler. E, tamamen duygusal davranırlar. Herhangi bir bilimsel cevap veremezler. Bu çaresiz kalan insanların göstermiş olduğu tepkidir. Aslında bunları ben son derece normal karşılıyorum. Böyle olması çok doğaldır. Ee, herkes bizim dediklerimize uymak zorunda değil ya da şöyle söyleyelim.
E, siz Kur'an'la gittiğiniz zaman evrensel doğrulardan bahsediyorsunuz. Ama insanlar da kendi doğrularını oluşturmuşlar. Ona göre bir yapı kurmuşlar.
Hı hı.
O yapıdan vazgeçmek istemiyorlar. Yani bir gecekonduda oturuyor, bataklığın içerisinde, oranın kokusuna alışmış, sivrisineklerle artık dost olmuş falan, hastalıklardan kurtulmamayı normal kabul ediyor. Sonra diyorsunuz ki bak gelin size şurada saraylar veriyoruz. Hayır diyor, ben onu istemiyorum. Hatta bir ilmi toplantıda işte bu konuda üç günlük bir toplantı düzenlemiştik bundan birkaç sene evvel. Ee, orada bugün bir üniversitede öğretim üyesi olan bir arkadaşım kalktı dedi ki ya biz elimizde bir tane gecekondumuz var, onu da alma dedi elimizden. Kardeşim dedim, ben sizin gecekondunuzu alıyorum ama size saraylar teklif ediyorum bunun karşılığında. Ve sizi o sıkıntıdan kurtarmaya çalışıyoruz. Yani olay bu. Yani doğru olduğunu aslında hemen herkes anlıyor ama kendi doğrularıyla ters düştüğü için yapmış olduğu şey bağırıp çağırıp e, sanki bir şeyler varmış gibi bir gürültü koparmaktan ibaret oluyor.
Hı hı.
Ama uzun vadede onlar e, şey yapılıyor yani e, halkımız tarafından, yani takipçilerimiz tarafından susturuluyor.
Hı hı.
Yani bizim susturmamıza gerek yok.
Hı hı. Biraz şey değil mi, alışkanlık dediğiniz, hani bu Kur'an'da da çok geçen ataların dini olayı sanırım.
Ataların dini, evet.
Vazgeçmek zor oluyor.
Yani şu anda bana en büyük tepki şu. Şimdiye kadar hiç kimse bilmedi, Abdülaziz Bayındır mı bildi? Ben de diyorum ki kardeşim bakın. Tamam. Bakın eğer ilk defa bunu ben söylüyorsam bu demektir ki hepiniz benim karşımdasınız. O zaman birleşin, bir cevap verin. E haklısın. E haklısın da olmaz o zaman. Hadi şimdiye kadar hiç kimse bilmedi de biz bildiysek. E bu suç mu? Böyle bir tepki olur mu? Öyle bir cevap olur mu? Dersiniz ki sizin söylediğinizin şu kısmı yalan. Ya, ya da yanlış, affedersiniz. Yalan değil de yanlış dersiniz. Böyle bir şey yok. En büyük tepki o. Zaten peygamberlere gösterilen tepki de aynıdır.
Hocam bir de Müslüman camiada genel olarak bir uzlaşamama gibi bir sorun var. Yani siz yüz tane şey söylüyorsunuz, doksan sekizini kabul ediyorlar. Bir tane şeyi kabul etmedikleri zaman ya da onlara işte ters geldiği zaman alışkanlıklarından ya da başka şeylerden ötürü hemen silebiliyorlar. Yani bu nasıl bir şey? Ne diyorsunuz bunun için?
Ya işte bu kendi yapılarını devam ettirme sıkıntısından kaynaklanıyor.
Hı hı.
Bir kere ben şahsen şöyle söylüyorum artık. Abbasi döneminin başlangıcı İslam'ın bitiş, bitişiyle aynı tarihe gelir diye o kanaate vardım. E bizdeki İslam kültürü de Abbasilerin e, yazarak bize kadar intikal ettirdiği ki o zaman araya ciddi manada Sasani kültürü, Roma kültürü ve e, işte Uzak Doğu'da yaşayan insanların kültürü E, karışmış ve din diye bugüne kadar uygulanmış, kitaplar ona göre yazılmış. Şimdi bunlar yanlıştır dediğiniz zaman bu insanların kutsadığı kitaplar var. O kitapları bırakamıyorlar. Diyorsunuz ki siz Kur'an-ı Kerim'e uymuyor musunuz, inanmıyor musunuz? E inanıyoruz diyorlar. Şimdi son zamanlarda da şöyle bir şey başladı. İlahiyat fakültelerinde daha çok dillendiriliyor. Ee, Kur'an-ı Kerim'de bir problem çözülmez. Kur'an ilk iki asırda her, e, anlaşılmıştır. Artık ondan sonra siz Kur'an'a dayanarak her, herhangi bir şey yapamazsınız diyorlar. Yani cevap veremeyince, çünkü onların yaptıklarının Kur'an'a yüzde yüz aykırılığını ortaya koyunca e, en son öyle bir savunma içerisine giriyor.
Bu çok korkunç bir şey.
Bu bir bitmişliktir. Bir müddet sonra o da kaybolup gidecektir.
Çok, evet.
Yani bu normaldir. Yani insanlar öteden beri batıllarını kolay kolay bırakmazlar.
Hı hı.
Batılın en çirkini de din görüntüsünde olandır. Ve şunu da unutmamak lazım. En büyük sömürü din sömürüsüdür. Doğru dinle bir tek insanı sömürme şansınız yoktur. Sömürmek istiyorsanız yanlış din e, söyleyeceksiniz ve insanları Allah'tan önce kendinize köle yapacaksınız ve böylece bütün insanları sömüreceksiniz.
Hı hı.
Maalesef yapılan da odur.
Odur. Bu tek bir program konusu. Çok soru, çok büyük, çok derin bir konu.
Tabii bu çok büyük bir konu. Tabii. Tabii derin bir konu.
Bunu başka bir programda ele alırız diye düşünüyorum.